Hakan silah.
Silah yoktu ki. Tüfeği de düşürdü.
Vardı Hakan, silahı vardı.
Yok yok. Hiç yok. Gel. Sakin, sakin. Tamam. Tamam tamam sakin.
Gördüm. Silahı vardı be. Silahı vardı, gördüm.
Tamam, tamam. Tamam sakin ol.
Hayır.
Tamam.
Hakan.
Geç.
Aylin, Hakan.
Ölmüş bu.
Siz iyi misiniz? İyiyiz abi. İyiyiz. Sıkıntı yok.
Aylin.